Ay! Moskop'la şov yapıyorum be. Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi PUBG oyunumuza hoş geldiniz. Bugün yanımda Venom var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk be.
Savaş modundayız arkadaşlar çünkü bugün keskin nişancı modu yok, şansımıza tükürelim. Ama savaşta Kar 98 var arkadaşlar. Lobide de bir arkadaş gel gel yaptı, bana KK falan attı. Şimdi onu yeme zamanı arkadaşlar. Şöyle yok mu havada birini vurmam, yok mu, yok mu, yok mu, yok mu? Yok mu? Allah yok. Vurdum. Aha.
Marked a location.
Abim. Aa, döndüm ev. O. Ağzıma çaktı lan. O. Havada bana bir ağzına çaktı. Hayır vurma. Yetimim ben, vurma bana. Helal lan.
Yetimim ben, vurma bana.
Koş bana Venom. Venom. Çocuk karnından öldü lan. Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar bir like atıp abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Uçan kar 90 kar 99. Arkamdan biri kar deniyor, bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu. O.
Hocam bir sıkıntı var. Hocam arka vuruyor.
Bir sıkıntı var, farkındayım ama mermim bitti, bir saniye. Ya arkama adam geldi.
Marked a location.
Ağzına tüküreyim.
Ya ben ne biliyorsun kendini.
Allah.
<laughs> Oy.
Allah. Onu da vurdum, onu da vurdum, onu da vurdum.
Aman aman ne?
Mevlana. O. Ya ne yapıyorsun kardeşim ya, ayıp değil mi? Değil.
Kafama geldi yavaş.
Atla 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 atla. Burada da birini yollamasak yazıklar olsun bize bu arada. Rütbe 2 kanka.
Yani.
Bu arada squad arkadaşlar, yani squadlara karşıyız biz şu an. Venom yanıma atla, beni tek bırakma Venom. Venom tek bırakma beni. Ha. Ha da vurdum. Vurdum vurdum vurdum.
Ya tek bırak.
Adam yok ki, nerede vurayım?
Lan beni vurma yanlışlıkla.
Aa Venom gel buraya, vurdum. Oy! Çok iyi gitti. Sana da. Ay! Moskop'la şov yapıyorum be. Ay, yok muydu onunla vurmam? Vardı be. Vurdum ki. Vuramadım. Venom. Ya hak. Ay ya. O. Venom bir sıkıntımız var Venom. Venom bir sıkıntımız var. Venom bir sıkıntımız var. Venom tut beni, beni tut. Dön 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 dön. Aa vuramadı. Aa vurdum bir tane. Çalma çalma, ağzına tüküreyim. Aa çalamadı.
Ya hak.
Vuramaz. Sende bundan var mı?
Yoktur ki.
Yoktur ki.
Ya Beko vuramadı diyorum, adam vuruyor ya.
Bekle bekle Mevlana Mevlana. Neyse. Sen kimsin?
Ne oluyor?
Ay. Son mermi ağzına tüküreyim, ağzına tüküreyim.
Oğlum peki ne vuruyor be?
Squad'a denk geldik. <laughs> Beni yalnız bırakmayacaksın değil mi yine bebeğim? <laughs>
Yo yo. Aynı yere, aynı yere.
Aynı yer, aynı yer. Geldik, geldik işte dostum.
Marked a location.
Lan ne korkma, korkmak de. Aha. Merhaba. Merhaba. Venom squad Venom. Venom. AS. O yapamam, hareket yapıyordum yine yapamadım bak. Venom. Venom. Hele yaparsın aslanım, yaparsın aşkım. Helal lan, bana koş. Koş bana, bana koş. Tut tut. 1,5. Senin ağzına at. Lan çocuklar kahrından ölüyor ya lan. Nereye vuruyorsun lan?
Hocam iyi gidiyorum.
Bir Ali bir. Tım. Bu arada oradaki adamla yanlış mı duydum abi? Aha! Şuradaki çocuk bize şekil yapan çocuk bak.
Marked a location.
Bak burada bak bak zıplıyor. Aha! Vurdum bir. Abi. Abim. Abicim. Yani o beni vuracak. Aa, vurdum ona bir tane. Şu an burada bir bug var arkadaşlar ve ben o bug'dayım. Bakayım. Aha. Allah bug'dayım arkadaşlar. Venom şu an ben bug'da mıyım kanka?
Yo buradasın.
Sen de öyleyim galiba ama. İnşallah. İnşallah herkes de böyleyimdir. HS'si var. Ay! Adam geldi Venom.
Marked a location.
Aga be.
Canım yok ya.
Demek herkes de böyle değilmişiz arkadaşlar. Atla direkt. Atla atla atla, çakıl çakıl çakıl.
Ya kaçın koçum çocuğu olmaz o demek.
Atladık buraya, vurduk onları.
Marked a location.
Kaçıncıyız? Vallahi birinciyiz Venom.
Tamam hadi sakin ol.
Yaparız. Yaparsın aşkım. Ay.
Sen de.
Marked a location.
Lan oğlum beni delirttiniz lan beni.
Beko bizi bir gelsin.
Beni delirttiniz lan. Beni. Aa vurma vurma. Yetmiyorum ben. Hocam ben kitleyim. Aa kendi kendimi tutuyorum. Helal. Vurdum bir noskop. Gel lan buraya. Bir tane daha vurdum noskop.
Buna vurdum bir tane, buna vurdum.
Marked a location.
Oğlum bu nasıl bir şey ya? Aman aman. Venom.
Hocam bir sıkıntımız var, adam geldi.
Hocam bir sıkıntımız çok var. Ama lan ne oluyor çocuk? Sen ne? Çocuk gözümün önünde cam nerede? Yapma yapma yapma. Aa, vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum. Ne? Kaç tane vuracağım? Ağzına gel buraya. Ağzına. Venom. Oyo hocam beni yumrukluyor. Bayağı iyi maç dönüyor burada bayağı. Venom kanka şey atlasaydın, sana atlasaydın.
Yani.
Sanok. Veya böyle Vikendi atlasaydın olmaz mıydı? Aa bekle, geliyorum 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 bekle. Benim kardeşimi burada tek mi buldunuz lan siz ha? Allah tek bulmuşlar seni Venom. Allah'ım benim ağzına tükürdüm ki şimdi senin.
Hayır, yumruklu yumruklu yumruklu.
Sen.
Canı bir kere bulmuştum.
Heh bekle bekle. İtaat dersi.
Bu hayatta boşuna.
Dön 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 dön. Ben ta uzağa tutuyorum. Helal. Muhammed. Yumruk tava. Aha. Lan. Bıkmadım mı lan ölmekten bu çocuk bıkmadı lan ölmekten. Aa, vurdum bir tane helal. Tava. Gel buraya gel. Allahu Ekber. Yat aşağı. Yat. Helal. O sende. Heh. Şöyle bekle. Bir saniye.
Okey, ben de.
Aa. Ağzına tüküreyim.
Marked a location.
Döndüm ve. Oo alo hocam yardım. Sana vurdum. Benim sonsuz mermim var lan. Helal. Allah. Yumruk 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 yumruk. <laughs> Çok iyi.
Adam.
Aa baba gidiyor falan. <laughs>
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım a**ına koyayım.
Marked a location.
Kafam patladı Venom. Venom.
Ses yok mu? Ses yok mu bu oyunda? Hocam bana da haller oldu. Bekle onun kafasına atmışım. Kafasına var.
Kanka senin bir haller oldu da bana da bir haller oldu.
Ben de ona bakayım.
Şey o yumruklarımız gidiyor, yumruklarımız. Ya Allah lobi diyeceğim abi.
Canım kaç kere biliyor musun?
Atla gel. Rütbe 1. Aa kanka biz sadece bir adam daha vursak şeyiz ha. Sal bana Venom, sal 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 sal. Tam böyle tam, aha vallahi gördüm diyorum, bekle.
Bir bomba denemesi.
Burada burada burada. Selamun aleyküm moruk.
İzle izle. Fuck you. Fuck you. Yallah lobi. Fuck you. Yallah. Shut up. Shut up. Shut up. Yallah lobi.
1700 hasar.
Yallah.
1700.
<laughs> Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da böyle güzel bir mod. Yorumlarda belli edin. Keskin nişancı modu mu yoksa savaş mı? Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.